D T five on the beat, D T five on the beat, D T five.
Önemli olan dostluktur.
Tankla geldi amına koyayım.
Oo, ananı sikeyim kardeş, bu ne?
Telsizden.
Biraz hırpalayın öyle gönderin diye bir tavsiye aldım. Buna karar verdim.
Hola hola, döndür döndür çek. Hata olur, yanlış olmaz, her şey bu kadar net.
Biri düştü, biri düştü, one down.
Git git başka bir düşman seç. Keke dönüyor ciro, biri köşe kesiyor. Kural belli bebek, yavaşlar paket oluyor. Keke dönüyor ciro, biri köşe kesiyor. Kural belli bebek, yavaşlar paket oluyor. Hepsine takarız, Sen iste dünyayı yakarız.
Çok kaçamaz.
Bunlara bakma sen bu ara ters oyuz. Aslına bakarsan altın çocuklar. Herkes patladı, kimse çıkmasın. Çocuklar yine etrafı kollasın. Gecenin bir saati ışıklar yanaşır. Göz rengin olur mavi kırmızı. Yakmış kafayı bu melankoli. Piyasa Bundesliga, ben Bayern Münih. Hakkını bekleyeceğim güzelim, ben seni korurum, yapma panik sakın. Sen yeter ki gel.
Ben down.
Yavrum ince belhum çok severim. Aynen öyle lan, tam düz modelim. Allah'ından bulma denk gelelim. Çok temizdim, kirlendim. Ben bunları çocukken öğrendim. Yalandan abiler de fişlendi. Vallahi keyfim de yerine geldi he. Kötü günümde kaldın kararsız. Fark ettim sade zararsın. Kimseye de bir ikinci şansı. Bir kere sattın bir daha satarsın. Keke dönüyor ciro, biri köşe kesiyor. Kural belli bebek, yavaşlar paket oluyor.
Al onu oğlum.
Keke dönüyor
Anasını sikimde vurdum.
Kesiyor. Kural belli bebek, yavaşlar paket oluyor.
Şu an benim görüşümde başka yok.
Oğlum şunu konuştur, onu konuştur, konuştur.
Koyduk onun David. Sık sık.
Biz arabamızı aldık, alacağız yani şu an. Nereye geçelim?
Tek lan, in lan.